Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 15 Mart 2019 Müge Anlı programında büyük bir sır da ortaya çıkmak için kapılarını araladı. Anlatacağım olay hepinizi şok edecek. Hepinizin ilgisini çekecek bu olay karşısında şok olacaksınız. 9 Nisan 2017 Gebze'de okul inşaatının 3. katından düşerek hayatını kaybeden Hüseyin Aslan'ın sır dolu gizemi Müge Anlı'da aralanıyor. Hüseyin Aslan'ın hayatını kaybetmesinden ailesi en baştan beri şüpheleniyor. Lakin olayla ilgili hiçbir türlü delil bulunamıyor. Bu yüzden de sessiz kalmak zorunda kalıyorlar. Lakin aradan çok kısa bir zaman geçtikten sonra bazı gerçekler su yüzüne çıkıyor. Hüseyin Aslan 15 yıllık evli, 3 çocuk sahibi, inşaatlarda çalışan bir işçi. Olay günü inşaatta çalışırken Hüseyin Aslan'la birlikte aynı inşaatta çalışan iki kişi daha vardı. Bunlardan birisi Mevlüt, birisi Adem'di. Kaynak yapıyorlardı. Adem daha sonra Hüseyin'e yukarı çıkalım, orada çalışmaya devam edelim diyor. Hüseyin ve Adem yukarıya 3. kata çıkıyorlar. Hüseyin'in 3. kata çıkmasıyla düşmesi bir an oluyor. Adem aniden bağırıyor ve Mevlüt'ten yardım istiyor. Ağır yaralanan Hüseyin maalesef hayatını kaybediyor. Hüseyin Aslan'ın cenazesi memleketi Hatay'da toprağa verildi. Aslan ailesini gelinlerinden şüphelendiren olaylar ise cenaze günü başladı. Defin işlemleri sırasında Hüseyin'in büyük oğlu toparlamaktaydı. Hüseyin'in babası da torununu bu şekilde gördükten sonra merakla yanına gitti ve torununun bir şeyler sakladığını fark etti. Hüseyin Aslan'ın annesi ve babasının ifadelerine göre gelinleri Emine 3 çocuğunu eve kilitleyip evden kaçmıştı. Üstelik bu kaçış bir ay sürmüştü. Kaçtığı isim ise Hüseyin Aslan'ın İnşaattan düştüğü sırada yanında olan Adem'di. Bu arada çocukların ifadelerine göre çocuklar sokağa atılıp yemek yedirilmeyip şiddet uygulanarak bir çocukluk geçirmişler. Bunları yapan da bizzat öz anneleri Emine'ymiş. Emine evden kaçtıktan sonra tesadüf eseri anneanneleri tarafından eve gelip ziyaret edilen çocuklar dışarıya çıkartılıp kurtuluyor. Olayın ortaya çıkmasının ardından Hüseyin'in babasına komşular telefon eder, gel torunlarına sahip çık, anneleri torunları eve kilitleyip kaçmış diye haber salıyorlar. Dede Mehmet Aslan torunlarını yanına alıyor. Hüseyin'in en büyük oğlu Mehmet Aslan'ın da en büyük torunu olan çocuk annesi ve annesinin birlikte kaçtığı babasının inşaattan düşmesinden sorumlu tutulan Adem'in bir süredir görüştüklerini ve birlikte kaçtıklarını öğrenmesiyle şok oldular. İddiaya göre anne çocuklarına bu olayı kimseye söylememeleri için tehdit etmiş, hatta büyük çocuğunu yaralamıştı. Anneleri Emine çocuklarına bundan böyle Adem sizin babanızdır, Adem'e baba diyeceksiniz diye de sürekli tehdit ediyormuş. Torunların iddiaları karşısında şok olan aile torunlarına sahip çıkmış. Ama daha bitmedi. Birazdan anlatacaklarıma çok şaşıracaksınız.
Emine, yani Hüseyin Aslan'ın eşi Emine, Hüseyin Aslan'ın inşaattan düştüğü zaman yanında bulunan Adem'le Hüseyin Aslan'ın vefatından tam tamına 6 ay sonra evlendi. Zaten dul kalmış birisinin evlenmek için belli bir süre ihtiyacı var. Anlaşıldığı üzere de Emine bu sürenin dolmasını bekledi evlenmek için. Şimdi de Müge Anlı'da en büyük soru şu: Hüseyin Aslan iş kazası mı geçirdi? Yoksa eşi Emine'nin şimdiki eşi olan Adem tarafından itirildi mi? Ayrıca şahitlerin vermiş olduğu ifadelere göre de Emine, Adem'le Hüseyin Aslan'ın vefatından çok daha önceden beri görüşüyor, mesajlaşıyormuş. Üstelik Hüseyin Aslan adına açılmış bir Facebook hesabından. Emine her ne kadar bunları inkar edip biz Hüseyin Aslan'la eski eşimin vefatından sonra tanıştık, daha önce tanışmıyorduk, bir anda birbirimize aşık olduk ve büyük bir aşkla evlendik dese de aileler, Hüseyin Aslan'ın iş arkadaşları ve komşular olayın bunun tam aksi olduğunu, Emine Aslan'ın aslında Adem'le çok daha önceden beri flört ettiğini, hatta bunun için çocuklarını bile terk etmeyi göze alacak kadar aşık olduğunu ifade etmekte. Evet, şok eden ayrıntılar Müge Anlı'da devam ediyor. Sizce gerçekten Adem Hüseyin Aslan'ın inşaattan düşmesinden sorumlu olabilir mi? Bu olay hakkındaki düşüncelerinizi aşağı yorum olarak yazın arkadaşlar. Ayrıca Hüseyin Aslan'ın şüpheli olayı hakkındaki videolarımız devam edecek. Bu yüzden de bizi takipte kalın. Ayrıca son gelişme olaraktan emniyet Emine Aslan'ın bütün telefon görüşmelerinin kaydını çıkarmış ve Hüseyin Aslan'ın vefatının iş kazası olarak daha sonradan düzenlendiğini ortaya çıkarmıştır. Evet, büyük gizem yavaş yavaş aralanıyor. Sizce gerçek suçlu kim? Bunu aşağı yazın arkadaşlar.